Evet, selamlar dostlar. Kendime bir ağaç seçtim. Şimdi anlatacağım. Şöyle 180, 260, 360, 725, 816 derece döneyim. Nerede olduğumu bir görün, bir anlayın. Şöyle. Burada da güzel. Akması için düzenlenmiş ama <laughs> akmayan bir su var dostlar. Arık. Şimdi buralarda çoktur. Şimdi bu ağacı seçtim. Buradan içinde bulunduğum köyün yolundan geriye doğru arabama doğru yürüyeceğim dostlar. Arabamı park ettim. Neredeyiz? Bu videoyla ilk tanışanlar olabilir. Buraları bilen de olabilir. Ortaca, Muğla'nın Ortaca ilçesindeyim. Dalyan'a çok yakın bir mesafede Sığla ormanlarını takip eden köyün yolundayım şu anda dostlar. İzleyenler biliyorlar. Daha önce böyle yürüyerek videolar çekmek istediğimi, çektiğimi biliyorlar. Sevdiğimi biliyorsunuz. Sizlerle bir sohbet edelim diye iftara şu anda yaklaşık bir saatlik bir zaman var. Ramazanınız hayırlı olsun. Tüm Türkiye'nin, tüm İslam aleminin. Buradan onu da söylemiş olayım. Hayırlara vesile olsun inşallah. Çocukları alamadım. Çocuklar bahçede oynuyordu. <laughs> Hanım da şu an yemek yapıyor. Ben de iftara kadar yıllardan beri böyle ilk günler baş ağrılarım olur ama şu anda çok şükür 2 senedir, 3 senedir bunun esamesi bile okunmuyor. Şükürler olsun. Ve hoş edalı, hoş sedalı bir köy yolundayım dostlar. Bayılıyorum bu yürüyüşe ve doğanın tam içinde, tam, tam kalbinde olmaya bayılıyorum. Bunu sizlerle de paylaşıyorum dostlar. Şimdi sizlerle çok görüşüyoruz. Takipçi dostlarla, kanaldaşlarla, büyüklerimle, kardeşlerimle, yaşıtlarımla herhalde bu kadar, bilmiyorum, dışarıdan da bakıyorum. İnsan kendi buradayken dışarıdanki görüntüsünü göremez ama çok tespit etmeye çalışıyorum. Çok sorular soruyorum insanlara. Bu kadar içli dışlı mesajlarda, yorumlarda, WhatsApp'ta, sosyal medyada yakın olan, cümleyi güzel bitirmem lazım. Yüksek seviyede iletişim ağının, iletişim trafiğinin içindeyim diye cümleyi bağlayayım dostlar. Yaşam arayışı, yaşam değiştirme aşamasında, şehir değişikliği yapma arifesinde olan sizlerin çok araştırdığı konulardan bir tanesi. Şu an başlıkta görüyorsunuz. Başlığı görüp şu ana kadarki ve bundan sonraki videonun sonuna yaklaştığımız dakikalara kadar ki anlatacaklarımla ya hiç alakası yok başlıkla diye maddesel arayışlar içinde olan Bizim güzel Türk milletimizin <laughs> güzel değerli insanları bunun böyle olmadığını videonun sonuna kadar izlediğinizde anlayacaksınız dostlar. Lütfen beni dinleyin dostlar. Hemen benimle yeni tanışanlar için hızlı bir bilgi geçeyim. Eski tanıyanlar için de onlardan özür diliyorum. İki çocuklu bir babayım. Eşim var. Kocaeli Gebze'den yaklaşık 3 sene önce Muğla'nın Ortaca ilçesine göçtüm. Matbaa işi yapıyorum, turizm işi yapıyorum ve YouTube'la ilgileniyorum. Ve arada ismi, sektörü, başı, sağa solu belli olmayan işler yapıyorum. Karanlık işler değil tabii ki. <laughs> Ticaretin içinde olduğum için piyasanın içindeyim. Bu tarz işler yapıyorum. En azından profil olarak kabataslak başlıklar halinde tanıyın diye söyledim. Şimdi dediğim gibi sizlerle görüşüyorum. Yine son aldığım telefonlardan bir tanesinde abimiz şundan bahsediyor. Ya bütün her şeyi hallettim. Bütün altyapıyı hallettim. Yalnız çocuklarımla ilgili endişem var. Tabii ki hepinizin endişeleri arasında. Tabii ki çocuklarımız çok kıymetli. 3 sene öncesine kadar, 5 sene öncesine kadar olan fikirlerim, düşüncelerim benim de hali hazırda Murat olarak hafif başkalaşıma uğramış durumda. Neden? Dünya başkalaşım geçiriyor çünkü. Murat döndü. Neden? Dünya dönüyor dostlar. Biz dünyaya ayak uydurmalıyız ama doğanın da bize emrettiği, doğanın da bize söylediği ve ezberlememiz gereken bazı durumlar var. Abimiz diyor ki çocuklarım konusunda endişeliyim. İşte okul konusu ne olur, nasıl olur? Dedim ki abi sen ne arıyorsun? Ne istiyorsun? Şimdi dostlar böyle köy yollarında orada burada sessiz sedasız yürürken karşınıza buranın yerlerinden güzel insanlar çıkabilir. Senin ne yaptığını merak ediyor olabilir. Güzellikle cevap vermek lazım. Şimdi elinde, siz şu an oradan bakıyorsunuz ama elinde bir tane selfie çubuğu ve kamerayla yürüyen bir tane armut gibi bir adam yürüyor. <laughs> Yani ne yapıyor bu adam? Güzel açıklayınca hemen hızlı bir tabir, hızlı bir tanım hemen işi çözüyor dostlar. Bu da iletişimin güzelliklerinden oluyor. Bunun faydasını çok gördüm. Şimdi ben de ilk buralara geldiğimde ya çocuğum okulu hemen yakın olsun, şöyle olsun, böyle olsun, iyi okul olsun, başarı skoru iyi olsun. Tamam tabii ki eyvallah. Bu bir hani diyorlar yatırım tavsiyesi değildir falan. Bu bir şeyin tavsiyesi falan değildir. Ben düşüncelerimi paylaşıyorum sizinle. O abimize de onu söyledim. Nasıl olur, ne olur ya Murat seninle bir hasbihal etmek istedim falan dedi. Ben de söylediklerimin sorumluluk içerdiğini bilerek karşıdaki insanın hayalleriyle oynamayıp, mavi boncuk dağıtmak istemeyip cümlelerimi ona göre kurmaya çalışıyorum ki çünkü değer verip, kıymet verip arıyorsunuz ve ben de buna saygı duyarak doğru bir şekilde rıza ilahi için doğru bir şekilde sizin durumunuza ve anlattıklarınıza göre ne hissediyorsam onu anlatıyorum. O şekilde kendimce, özür dilerim, reçete sunmaya çalışıyorum.
Ya çok rahatlıyorum ya. Ya inanılmaz rahatlıyorum ya. Vallahi şu an ben normalde bu saatlerde bir türlü konuya giremedim dostlar. İdare edin, ne yapayım ya. Yürüyün, benimle beraber yürüyün işte yani. Normalde iftara yaklaştığım saatlerde başım ağrır böyle. Başım ağrır, nasıl geçecek, ağzım falan böyle susamışımdır, acıkmışımdır vesaire falan. Bunu yapacağım ya, Ramazan'da hep yapacağım bunu. Yaşam kalitemizi uzatmak ve hastalıklarla rekabet edebilmek için çözümleri hep doğada bulduk, değil mi? Ondan esinlendik. Ya birazcık da onu tahrip etmeden yaşamayı neden öğrenmiyoruz ya? Hep susuzluktan bahsediliyor mesela, değil mi? Evet, korkunç bir son yaklaşıyor yavaş yavaş. Çocuklara da onu söylüyorum. Suyu açık bırakma, işte suyla oynama veya az suyla işini görmeye çalış falan diye bunu yansıtmaya çalışıyorum çocuklara. Ben inanıyorum ki dostlar, şu an nasıl olsa ya çok su var ya veya başka bol ne varsa hayatımızda ya israf yani daha israf yani daha bol ne varsa onu böyle hunharca harcayıp nasıl olsa bol var diye çok rahat davranan kim varsa ve o bensem eğer, ben biliyorum ki ve hissediyorum, tahmin ediyorum ki Allah bana yaşatacak o sıkıntıyı diğer suyu iyi kullanan insanların yanında. Ben böyle inandığım için şimdi böyle bir korku var mesela. O yüzden o korku bana bir şeyleri doğru kullanmamı gösteriyor. Artık gri kentlerimizden çıkıp yani özümüze dönmenin bence zamanı geldi. Yeşile dönmenin, yeşile saygı duymanın, yeşili beslemenin, yeşilin ömrünü uzatmanın ve bunun savaşını vermemizin zamanı gelmedi mi artık dostlar? Bakalım arabanın oraya kadar sohbeti bitirebilecek miyim? Şimdi doğanın içinde olmaktan bahsediyorum. Buna en çok ihtiyacı olan da kimler dostlar? Evet, çocuklarımız. Bazı şeylerin yok olmaya yüz tuttuğu zamanlarda çocuk yetiştirdiğimiz bu dönem benim içimi çok acıtıyor dostlar. Bilmem sizler neler düşünüyorsunuz. Dünyada birçok toplum doğayla eğitim, ormanın içinde eğitim modeline çoktan geçmiş durumda. Çünkü doğanın bilinmezlikleri o kadar çok ki dostlar. O kadar çok ki. Ve bu bilinmezlikler çocuklara ve bizlere o kadar çok şey öğretir ki. Neden bunun içinde olmuyoruz? Veya dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bu <laughs> sakın bu söylediklerim bir şeylere taraf olma, uç gösterme durumu değil. Sadece bu durumun içinden bahsediyorum. Çünkü acayip bir öğretmen doğa. Yani şu ağacın gölgesi, Dibindeki yani şu koca mesela çınar olduğunu düşünün burada. Heyecanlandım şu anda. Şu ağaç mesela dostlar. Şu ağacı düşünün. Boyu büyük. Ebatını hemen hemen görüyorsunuz ve dibinde ufak ufak böyle otlar var değil mi? Ya şuraya bakıp çocuk, bilmiyorum siz ne görüyorsunuz? Yani şuraya bakıp yaşlının da gencin de büyüğün de küçüğün de beraber yaşayabileceğini görür değil mi? Onu sıcakta da, kavurucu sıcaklarda da veya esen sert rüzgarlardan da koruyacağını bilir ve çocuk gerçekten bunu görür dostlar. Flaşların açık olduğu zamanlarda, yani 11'li 12'li yaşlara kadar çocukların kesinlikle doğanın içinde olması lazım. Evet, büyük keyif. Büyük keyif. Mesela bu ağaç dostlar. Belki 100 yıllık var. Çocuk bunu görüyor. Yaş almış olduğunu öğreniyor ebeveyninden. Ve onun gölgesinde sıcaklarda oturuyor. Onun ona kendisine faydasını görüyor. Dolayısıyla yaşlılarımıza belki otomatikman saygıyı öğreniyor. Yerde mesela karıncaları görüyor. Bakın muhteşem bir çizgiyle, süper bir hizayla evlerine ekmek götürmeye çalışan, çekirdek kabuğu götürmeye çalışan ve mükemmel bir uyum içinde çalışan bir takım havasında karıncaları görüyor. Bu sayede de çocukların beynine giden sinyalleri siz şimdi tahmin ediyorsunuz dostlar. Ve son sözüm, bu ağaçlar böyle sırayla yan yana duruyor. Bu bitkiler, hangisinin ne olduğu belli olmayan bitkiler yan yana yaşayıp böyle gidebiliyorlar. Bu sayede çocuk belki de çatışmadan yaşamanın, içinde sevgi beslemenin, birbirlerine sevgi besliyorlar çünkü. Bu şekilde yaşamanın kıymetini anlayarak, bu şekilde yaşamanın şifrelerini çözerek insanlarla çok da güzel bir şekilde yaşanabileceğini ve böyle ömür sürülebileceğini çok iyi de öğreniyor dostlar. Videomuzu bitiriyoruz dostlar. Umarım beni anlamışsınızdır. Benim çocuklarım da okula gidiyor, merak etmeyin. İnşallah daha faydalı olabileceğim videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.